Ecel olup ömrümüze kefen biçenler varmış. Onlara da bir kürek toprak atmak sözümüz olsun baba. Kara tren değil, teyyaredir ha.
Var hep etrafta kamera, hayatım olmuş sanki bir sinema. Çekilmiş onlarca film var ama hiçbiri giremedi vizyona. Sokakta satır ve sallama, bozan şansını zorlama. Yapışır asımlar yakana, yeminle gidersin araya. E -e Etrafta kamera, hayatım olmuş sanki bir sinema. Çekilmiş onlarca film var ama hiçbiri giremedi vizyona. Sokakta satır ve sallama, bozan şansını zorlama. Yapışır asımlar yakana, yeminle gidersin araya. Dedim ya pistir tersim, şaplak değil mermi yersin. Yaradan size bol şans versin, sen git cana bak kralın gelsin. Gelsin cana gelsin kralın, çarşaf yapıp üstüne kırarım. Yaşadım hep gerçeği yaşarım, taşıdım dert yüklenip adamım. Bile, dişi bile, yapılan tüm götlüklere. Felek, kara felek, yorgun mermi çelik yelek. Hiç yok gerek bak ettik elek ve kurşun çıkarsa geçmez teğet. Hortum güzel ve tam bir bebek, heveslenmesen verdim emek. Çekilmiş onlarca film var ama hiçbiri giremedi vizyona. Sokakta satır ve sallama, bozan şansını zorlama. Yapışır asımlar yakana, yeminle gidersin araya.
Aşiret değiliz kamiller, Antep'ten geliyor Tomiler. Menzile gidiyor tövbekar sofiler, Keşfılı sokakta popüler. Bornova, ölüler, mezardan hortladı zombiler. Çok omel, abiler, uçuyor havadan mermiler. Yüzüne gülenler adiler. Ne oldu lan harbiden?
Öldü.
Mafyacı, seni kolpacı, fenomen olacak daireden.
Öldü bir. Bunlardan öldü biri zaten.
Girersin aniden acilden, otobüs belki lacivert.
Bir daha öldü.
Yamyamlar harbiden aç ulan, babanın yanına kaç ulan.
Öldü eşek.
Etrafta kamera, hayatım olmuş sanki bir sinema.
Atla.
Çekilmiş onlarca film var ama hiçbiri giremedi vizyona. Sokakta satır ve sallama, bozan şansını zorlama.
Bir daha öldü.
Yapışır asımlar yakana, yeminle gidersin araya. Etrafta kamera, hayatım olmuş sanki bir sinema. Çekilmiş onlarca film var ama hiçbiri giremedi vizyona. Sokakta satır ve sallama, bozan şansını zorlama. Yapışır asımlar yakana, yeminle gidersin araya.
Silahım yok, kusura bakmayın, yardımcı olamıyorum.
Öldü bir.
İkisi de atladı, ikisi de atladı.
Öldü bir.
Galiba.
Bir tane daha var.
Diğer bir tane daha var. Keleşli
O da öldü, o da öldü.
Mekanlara yüklü tip, tüm fanlara fotoğraf bıraktım.
Vur vur vur.
Sağ el manitanın bacakta, sol elimle emaneti çıkarttım arabadan.
Öldü öldü tabii.
Gideceğimiz yere varamadan arabamız geçti beş aramadan.
Kanka silahınız varsa kalaşınızı alın da bana da verin arada.
Öldü öldü öldü. Kaçan
Geldik mekana esinti beş tas kafa iniyoruz
Kanka nerede biliyor musun?
öldü öldü o.
arabadan. Burada şapkan, bagajda şatkan, valla mermiler
Şurada sağda sağda. Evin sağında.
Öldü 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 öldü.
yanar baştan. Artık silah değil etkilendim, üstüme patlayan çok flaştan.
Öldü.
Babalar baştan aşağı flex, memur etkilendi tas tıraştan. Bize tantana yapma amcık, emanet sıyrılır bagajdan.
Nereye kaçıyorsun orospu çocuğu?
Girişte kapıya sıkacağım mermiyi değil, bir miktar parayı. İçeride rahat edeceksin babalarla kimseyle açmadan arayı. Takacağım bandanayı, göreceksin zarganayı. Tüm akrabalara selam, buradan Polatlı Ankara'yı. Mekanlara yüklü tip, tüm fanlara fotoğraf bıraktım. Sağ el manitanın bacakta, sol elimle emaneti çıkarttım arabadan. Gideceğimiz yere varamadan arabamız geçti beş aramadan. Geldik mekana esinti beş tas kafa iniyoruz arabadan.